Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak çiftinin boşanma haberleriyle ilgili bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak çifti 8 yıllık evliliklerini geçen günlerde noktaladı. Çift İzmir Ödemiş Adliyesi'nde anlaşmalı olarak yollarını ayırmaya karar verdi. Düvenci ile Şakrak çifti boşanacaklarına ilişkin söylentileri Nisan ayında söz konusu bile değil şeklinde ifade etmişlerdi. Ancak çift aralarındaki sorunu çözemeyerek evliliklerini noktaladı. 2015 tarihinde nikah masasına oturan ve Ali adında bir de oğulları bulunan çiftin evliliklerinde sorun yaşandığı ileri sürülmüştü. Düvenci ile Şakrak'ın bir süre çift terapistine gittiği fakat aralarındaki problemleri çözemediği de iddialar arasındaydı. Bülent Şakrak Ocak ayında öyle bir şey yok, Instagram'da fotoğraf paylaşmıyoruz diye boşanma söylentisi çıkar mı? Her şey yolunda, çok şükür mutluyuz demişti. Ceyda Düvenci ise Nisan ayında artık sessiz kalmamak gerektiğini fark ettim. Yine saçma sapan haberler çıkmış. O kadar zor zamanlardan geçiyoruz ki böyle şeylere cevap vermemek gerektiğini düşünen bir taraftayım. Yaşadığımız hayat belli, ne olduğumuz belli, ne yaptığımız belli ama bakıyorum bunun sonu gelmiyor. Hemen minicik bir açıklama yapmak istiyorum. Biz gayet mutlu bir çiftiz, hiçbir sorun yok. Hani düşündüğünüz gibi durumlar söz konusu bile değil. Ağzıma bile almak istemediğim durumlar ifadelerini kullanmıştı. Bülent Şakrak yine Nisan'da eşinin 46. yaş gününde seni hiç bırakmayacağım şeklinde paylaşımda bulunmuştu. Ancak bu açıklamaların ardından çift boşandı. Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak 8 yıllık evliliklerini İzmir Ödemiş Adliyesi'nde 15 dakika süren duruşmada anlaşmalı olarak sonlandırma kararı aldı. Çiftin oğulları Okan Ali'nin velayeti annesine verildi. Ceyda Düvenci geçtiğimiz ay Instagram hesabından yaptığı paylaşım ile boşanmanın sinyalini vermişti. Bazen istemesen de bambaşka bir yola çıkmak zorunda kalırmışsın. Sözler yetersiz kalırmış bazen. Evet, gözlerim hüzünlü baksa da gülmeye devam edeceğim ve hayat sana yine de teşekkür ederim. Vardır benim için bir planın, hep bilirim. Akışa bıraktım kendimi. Gelecek günlerin güzelliğine güveniyorum. Ateş böcekleri iyidir. Bir de sinek kuşları, bir de kırlangıçlar ve baykuşlar. Ceyda Düvenci bir takipçisinin geçtiğimiz ay niye boşanıyorsunuz şeklindeki sorusuna boşanma kararını ben vermedim yanıtını da vermişti.
Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak'ın boşanma haberlerini sizler için hazırladık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.